Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım yes. Arabaya bindim Yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Taçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan verme Şarkılara sen de bak Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye tamam geldi yazdım an ve an Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan Ben susmam devam Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Boz. Vursun şeker gibi şokola marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı Akalım Arabaya Bindim Yürü Bakalım Tabi Radyomuzda Yine Deme Takalım Bir Kez Olsun Bizi Çalmadın Adamım Akılda Kalır Titim Havalı Bu Gecede Hızlı Takılmacalı Beni Yakalarsan Sakın Acıma Canım Derin Olsun Boğulmam Açıl Adamım konuşulur repileri geri geri kelimenin sana geri verir fero bilineli baba gibi serin kan bu gece de bana geliverin verin canım çıkın bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin oh. sıcak oldu dedi gibi nenin so spot da açar emin oh fuck eski okul dedi adım mihriban mihriban seviyorum hem silim mini türkçe rap'te yeni nesil biri var <laughs> dedi büyük olsun seviyorum minimal Dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar Bil. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar Bil. Ki çalacağız kuku eselesi iltifat Var. Dedi kaydet beni SMS'e gir bak Var. Dedim bak can paso bana sarcan Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Berk can Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim Yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Dirin olsun boğulmam Açıl adamım